Herkese merhaba arkadaşlar. Aslında bu videoya nasıl giriş yapacağımı bilmiyorum. Bugünkü oyunumuz Car Mechanic Simulator. Adından da anlaşılacağı üzere hurda araçları restore ettiğimiz bir oyun. Açıkçası çok fazla simulator oyunu oynayan birisi değilim. Bu benim için yeni bir deneyim olacak. Umarım bu süreçte benimle birlikte güzel vakit geçirirsiniz. Bu arada bu videonun sponsoru Ercan arkadaşıma selam olsun. Kendisi arabalarla haşır neşir olan, az muhterem, çok göt veren değerli bir arkadaşımdır. Sabah kalkıyorum, mesaj atıyor. Akşam yatıyorum, video nerede kaldı? Hadi Ömer, simülasyon oyna Ömer. Hadi, hadi, hadi oynasana. <laughs> Al sana simülasyon. Ercan, senin için öyle bir araç tasarlayacağım ki son teknoloji. Hiçbir şeye dokunmadan araç çalışacak. Bil bakalım bu ne? Hayır, hiç bildiğin gibi değil. Parmak izi yok. Düğmeli sistem de yok. Vites topuzuna oturunca araç çalışacak. Üstünde oynayınca da marşa basacak. Ama çok oynama. Motor hararet yapar. <laughs> Oyna diyoruz. Yeni oyun. Create. Kolay, kolaylaştırılmış klasik oyun modu. Yeni başlayanlar için diyor. Normal klasik oyun, zorluğu artan siparişler. Expert sadece deneyimli için. Sandbox, sınırsız para, yükseltilmiş bir garaj. Biz yeni başladığımız için kolaydan başlayalım. Burası bizim garajımız. Arabalar falan geçiyor. Gayet gerçekçi yapmışlar. Burada bir aracımız var ama kullanamıyoruz. Telefon kulübemiz var. Hiçbir halta yaramıyor. Buralar herhalde daha sonradan açılacak yerler. Tabii işi büyüttükçe daha fazla yeni bir ekipman ekleyebileceğiz buraya. O zaman başlayalım. Of be, garajımıza bak ya. Şöyle bir ufaktan araştıralım. Alet çantası neymiş bu? İyileştirmeler. Ha, level atladıkça yetenekler kazanıyoruz buradan. Şu anda beceri puanımız yok tabii, açamıyoruz. Garaj büyütme diyor. Garaj ve aletler. Ne diyor? Araba yıkama. Test parkuru. Araba asansörü. Zaten bir tane asansör gördüm orada. Bir tane var hali hazırda. Garaj büyütme. Boya atölyesi. Nanometre.
Bunları daha sonradan yapacağız. Ama şu araba yıkama istasyonunu almak istiyorum. Kitapta arabalar muhtemelen kirli gelecektir. Temizde göndermek isterim. Ben işimi temize almak istiyorum kardeşim. Temiz yapmak istiyorum. Başka ne var burada? İç mekan detaylandırma alet takımı. Bu temizlikle alakalı bir şey galiba. Alet çantası demin bakmıştık. Bilgisayar. İşte bu. Parçaları aldığımız yer burası. Güzel. Telefon. Ne diyor? Merhaba, yakından geçiyordum ve tamirhaneni fark ettim. İyi ki birisi sonunda eski ve harap haldeki bir benzin istasyonu ile ilgilendi. Bugün sana geldiğim arabayı az önce satın aldım. Araba günlük olarak sürekli kullanımdaydı ve genel olarak durumu kötü değil. Sanırsam motor yağının durumunu ve lastikleri kontrol etmek iyi olacak. Senin için bir problem olmaması gerek. Bu görevde yer almak istersen belki daha sonra da görüşürüz. Görüşmek üzere. Geldiğin arabayı az önce satın aldın. Muhtemelen ikinci el satın almış olmalısın. Bu kadar problem varsa alalım bunu. Evet, arabamız geldi. Bayağı bir kirli gözüküyor zaten. Ne yapıyoruz? Oynat. Araba yıkama. İşimizi temiz yapalım önce. Şimdi basınçlı presör yıkayalım. Çok güzel. Gıcır gıcır oldu. İç temizleme. Bunu da yapalım. Tamam. Şimdi burada işimiz bitti. Buradan nereye geçelim? Araba asansörü A. Şimdi önce kaputu bir açalım. Şimdi arabanın durumuna bakalım. Benzin pompası, fren balatası. Galiba bunları işaretlemem gerekiyor yapmak için. Standart lastik, standart lastik. Lastiklerin hepsi değişecek. Yağ filtresi, yuvarlak hava filtresi, iki karbüratör. Tamam, bunlar yapılabilir şeyler. Yağı değiştir, eskisini boşalt ve yenisiyle doldur. Tamam. Önce bir yağımızı boşaltalım.
Makine zorlandı galiba, kalkmıyor. Heh. Şimdi yağımızı boşaltmak için arabayı kaldırdık. Yağ drenajını arabanın altına getirdik. Ekipmanı oynattık. Yok, böyle değil, pardon. Ekipmanı kullandık. Tamam, yağı boşaltmış oldu böylelikle. Ekipmanı yerine götürelim. Oo, böyle parçalara bakabiliyoruz. Çok iyi. Çok iyi, çok güzel, çok profesyonel. Yağ filtresi. Zaten bakayım araba durumunda yağ filtresi V8 değişmemiz gereken bir şeymiş zaten. Nasıl değişeceğiz? Ha, şöyle. Çok güzel. Bir şey deneyeceğim. Parça montajı. Tekrar takalım aynı parçayı. Listeye ekle dedim. Çok güzel, çok güzel yapılmış bir kolaylık. Parçaları alışveriş listesine ekleyebiliyorum. Demontaj. Tamam, bu parçayı aldık. Sırada ne var? Önce bu yağ filtresini halletmek istiyorum. Muhtemelen yukarıdan yapılmayacak bir şey. Ana dükkan arama yerine yazabiliriz. Yağ filtresi. Burada 7 tane yağ filtremiz var. Bizimkisi V8'di galiba. Evet, bundan bir tane alacağız. Aldık. Şimdi şöyle geliriz. Parça montajı, yağ filtresi. Bunu takıyoruz. Çok güzel. Bu iş tamam. Yağ filtresi tamam. Bakalım tamamlandı mı görev? Evet, görünmez gözüküyor şu anda. Tetik işareti var tamamlandığına dair. Yuvarlak hava filtresi, 2 karbüratör. Hava filtresi yukarıda olması lazım. Motorun üstünde bir yerde.
Evet. Hava filtresi de buymuş zaten. Oo, çok güzel. Animasyonlar falan. Ki karbüratör bu. Filtrenin zaten en eskiyen tarafı orası. İki karbüratör hava filtresi. Buradan hemen bakalım. Hava filtresi. Bayağı bir çeşit varmış. Bizimkisi V8. Alalım. Parça montajı. Aa, yanlış parçayı almışız bakın. Yanlış parçayı almamaya özen gösterelim. İki karbüratör olması gerekiyormuş. Bir tane alalım şuradan. Tamam. Montaj. Çok güzel. Kapağı da takalım. Tamam. Bakalım araba durumu. Evet, yapmışız. Şimdi fren balatası, benzin pompası. Benzin pompası arkada bir yerde olması lazım. Deponun olduğu bir yerlerde. Deposu nerede bunun? Deposu gözükmüyor. Neyse. Bagajda değildir. Nasıl yapabiliriz onu? Montaj moduna geç. Şu tarafa geçelim. Kolay yolu olmalı. Evet. Benzin pompası. Çok güzel. Çıkartalım. Sipariş edelim hemen buradan. Benzin pompası. Sadece benzin pompası yazıyordu. Zaten iki çeşit varmış. Aldık.
Parça montajı. Bunu da hallettik. Çok güzel. Bu arada şunu bakmak istiyorum. Neydi bu? İnceleme modu. Neymiş bu acaba? Ha, parçaları öğreniyoruz bu şekilde. O zaman öğrenelim hepsini. Tamam, bu kadar herhalde. Normal moda geçiyoruz. Neyi yapmamız gerekiyor? Fren balatası. Önce lastikleri çıkartmamız gerekiyor. Sıkışmış. Gevşetelim. WD-40'ı sıktık mı çıkar. Çok güzel. Ve fren kaliperini çıkartalım. Fren balatası. Fren diskinde herhangi bir sorun var mı? Yok. Sadece balatada. Tamam. Bir tane balatayı çıkarttık. Diğerine geldi sıra. Önce kaliperi çıkartıyoruz. Şu vidalama olayı çok hoş olmuş. Balatayı da çıkartıyoruz. Bilgisayarımızın başına geçiyoruz. Oradan parçayı sipariş edeceğiz. Yazınca çıkıyor. Çok güzel. 2 adet.
Şimdi montaj moduna geçiyoruz. Önce balatayı takacağız. Sonra kaliperi. Aslında kaliper de bayağı bir eskimiş. Ama değiştirmemizi istemiyor yani. Tabi istersek değiştirebiliyoruz. Bize kalmış bir şey. Jantı takmayacağım. Zaten lastikleri değiştirecektim ben. Kaliperi de takalım. Şimdi bizdeki lastik envantere nasıl bakabiliyoruz? 215 75 15. Lastik dükkanı. Bayağı çeşit varmış. Bizimkisi standart lastikti. Voice price. Bundan 4 tane alacağım. Çünkü 4 tane var. Boy 15. İşlik 215'ti. Ama emin olmak istiyorum. Bir saniye. Envanter. 75R. Tamam. O zaman şöyle yapacağız. 2 tane. Ne olur ne olmaz. Diğer lastikler de farklı olabilir çünkü. 215, 75. Tamam. Çok güzel. Parçayı satın al. Öncelikle çok güzel lastik değiştiricimiz var burada. Parçaları ayır. Animasyonlar çok tatlı olmuş. Bu road balance galiba. Neyse buna sonra gireceğiz galiba. Montaj et.
Çok güzel. Gıcır gıcır tekerimiz oldu. Dengele. Mini oyunlar da çok hoş olmuş aslında. Montaj yapmak istiyorum. Bazılarında 3 tane istiyor. Alalım. Evet, bir tanesini yapmışız. Çok güzel. Diğerini yapalım. Ön lastikler tamam. Şu kaputu kapatabiliriz artık. Burada işimiz. Gerçi şu yağları da değiştirmem gerekiyor. En son bunları yapacağım. Kaput açık kalsın. Lastikleri söktük. Şimdi envanterden bu lastiklere bakmak istiyorum. Nasıl lastikler? 215, 75, 15. Tamam.
Bir saniye. Umarım yanlış lastik almayız. Tamamdır. Lastik değiştirici. Parçaları ayır. Eski lastiklere elveda. Yerini de değiştirelim. Bu arada garajın dizaynı çok hoş olmuş. Monte et. Standart lastik. Envantere bakalım. Çok güzel. Rot balans. Bu işte tamam. Sıra montaj. Tamam. Şimdi yağları değiştirelim. Önce cam suyu. O animasyon muhteşem olmuş ya.
Az kaldı. Heh, tamam, doldu galiba. Taşana kadar dolduruyoruz. Cam suyu tamam. Soğutma, radyatör tapası çıkartalım. Eskiden su konulurdu. Şimdi başka bir sıvı konuluyor. Cam suyu galiba. Motor fren merkezi silindiri. Bunu boşaltmamız lazım ama. Nasıl boşaltacağız? Şimdi boşaltmaya gerek yok diye düşünüyorum. Ha, yanlışlıkla çıkarttım. Ha, temizlik için 50 birim para aldı benden. Montaj yapalım. Demek ki çıkarınca temizliyormuş. Çok güzel. Buradaki yağı boşaltmıştık zaten. İşte tamam. Başka ne kaldı? Yağını suyunu verdik. Akülük bir işimiz yok. Sigorta kutusu. Neyse, burayı da kurcalamayalım şimdilik. Kaputu kapatalım. Evet be, bizden hangi iş kurtulmuş ya? Hangi araba kurtulmuş? Aslında şu pas lekelerini giderebilsek muhteşem olurdu ya. Belki onun için ayrı bir aparat satıyor olabilirler. Ama şu an elimizde yok.
Güzel. Bakalım araba durumuna. Tamamlanan görev bonusu 409 birim. Toplam ödeme 1409. Az veriyor ya. Az veriyor bence. Diğer görevler. Diğer görevleri tamamladık biz. Bir dakika bakalım şuradan. Hepsi tamam. Hidrolik direksiyon yağını değiştir diyor. Biz değiştirdik. Gerçi üstüne doldurduk. Değiştirmedik. Bunu çıkartmamız gerekiyor herhalde. Boşaltmak için. Böyle yapalım. Hazneyi yerine koyalım. Tekrar tapayı çıkartıp yağ ekleyelim. Tamam, taşana kadar dolduruyoruz. Bu iş de tamam. Kaputu kapatalım. Bakalım olmuş mu? Diğer görevler olmuş. Çok güzel. Oo, bayağı bir arttı toplam ödeme. İş tamamlama bonusuyla birlikte siparişimizi tamamlıyoruz. Bu kadar. Herkese izlediği için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp gönderiyi de beğenirseniz bana destek çıkmış olursunuz.